İstanbul'da.
Evet, 31 derece falan gösteriyor. Demin baktık 32-33 falan değil mi? Bir çıkıyor bir gidiyor. 10 dakikada bir suya at. Bugün 21 derece falan. Ben şimdi yaz kış yüzüyorum. Karda falan da yüzüyorum. Yanımızda hep normal termometre vardır. 4 dereceden başladık. Şimdi 22 derece. Bizim için sıcak bir su ama insanlar soğuk diyorlar. Gerçi bu havaya göre çok güzel bir su. Yani dışarıda yanıyorsunuz, suyun içine girince üşüyorsunuz. Çok keyifli. Geçtiğimiz yazlarda da kalabalık oluyordu Bebek Parkı ama Bebek Koyu özellikle. Bu koyun özelliği temiz olması. Boğazın akıntısı burada pislik falan birikmiyor. Yani su gerçekten çok temiz burada. Bana çok soruyorlar işte ya burada nasıl yüzülüyor? İşte gemiler sintine bırakmıyor falan. Vallahi bırakmıyorlar herhalde. Ben 7-8 senedir yüzüyorum. Hiçbir enfeksiyon, hiçbir mikrop kapmadım. Bu koyun özelliği tertemiz olması.
Çok çok iyi. Yani
Şöyle söyleyeyim, Karadeniz kıyısında da girdim. Bundan bir hafta öncesine kadar yine Karaburun'da suya girdim. Deniz sıcaklığı oralarda 18, 19, 20, buralarda 14-15'leri gördük. Şu an buranın suyu Karadeniz'e göre çok çok daha serin ve çok daha keyif alıyoruz. Çünkü sürekli bir akıntı var, sürekli akan bir su. Duran bir su olmadığı için biz buradan çok keyif alıyoruz. Yani müthiş bir keyfi var. Serin suyu sevenler için vazgeçilmez bir keyif burası. Yaz kişiye göre değişiyor. Bize göre bir ay önce başladı. Biz bir aydır Boğaz'ın sularına giriyoruz. Gayet güzel, serin. Yani bazı beachler yeni yeni açıldı ama biz bir aydır bunun keyfini yaşıyoruz. İnsanlar bembeyazken biz artık simsiyah olduk. Şaban Oğuz.
Sıcaklar evet kendini hissettirmeye başladı ama biz Mayıs ayından beri buradayız. Evet, 2-3 günden beri hava çok sıcak. Fakat deniz bizi çok rahatlatıyor. Çok da keyifli. Denizin suyu sıcaklığı da çok iyi. Burada güneşleniyoruz. Güneşlendikten sonra serinlemek için suya giriyoruz. Boğaz her şeyi vermiş bize. Gölgeye de çekiliyoruz çok yandığımız zaman. Burası harika bir yer. Yani Bebek Parkı muhteşem bir yer. Mutlaka sıcak olacak. Zaten yaz geç geldi. Ancak başladı. Birkaç günden beri hava ısınmaya başladı. Muhtemelen Temmuz Ağustos'ta çok daha sıcak olacak. Bugün de etkisini gösteriyor. Herhalde 35 derece falan galiba dışarısı. Temmuz Ağustos'u da göreceğiz. <laughs> İsmi Kamuran Demir.